Elbette bir sisteme geçmek kadar o sisteme çıkışı da konuşmak, değerlendirmek son derece önemlidir. İktidarın yanlış ve inatçı ekonomik kararlarıyla bu ülkeyi yüksek enflasyon ve yüksek kur riskiyle karşı karşıya bıraktığı zaman adına milli ekonomik model, yer yer Türk tipi ekonomik model dedikleri ve bu modelin de en önemli argümanı olan kur korumalı mevduat sistemi diye bir sistem icat ettiler. Öve öve bitiremediler. Ve günün sonunda yedi yüz milyarı aşkın bir maliyet ve acaba buradan nasıl çıkarız diye yeni ekonomik yönetimi kara kara düşündüren bu sistemden vazgeçilme noktasına geldi ve artık Türk tipi ekonomik model diye bir şeyden bahsedilmeyecek bir duruma geldi. Bugün adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz iki bin on yedi referandumunda kabul edilen, iki bin on sekizden bu yana da yürürlükte olan bir hükümet sistemiyle karşı karşıyayız. Buraya nasıl geldiğimizi hep beraber tespit etmezsek tıpkı kur korumalı mevduattan nasıl çıkmamız gerektiğini kara kara düşündüğümüz gibi bu sistem sos vermesine rağmen, error vermesine rağmen, yürümemesine rağmen nasıl çıkmamız gerektiğini konuşamayacak duruma geliriz. İlk bugün buraya nerelerden geldik dersek çok daha eskilere gidebiliriz ama iki bin on bir seçimlerine giderken adına daha sonradan paralel yapı dediğiniz yapı aslında iki bin on bir seçimlerinde yüz elli milletvekiline yakın listeyi Adalet ve Kalkınma Partisi listelerinden meclise sokmakla ilgili bir pazarlıkla iktidarla karşılaştı. Ardından sadece belli sayıda milletvekilleriyle bu süreç atlatıldı. Ama iki bin on bir milletvekili listesi aslında ilk kıvılcımdı. Ardından yedi Şubat iki bin ikide MİT müsteşarına yönelik bir gözaltı kararıyla bu kıvılcımın daha da alevlendiği bir sürece girdik. Elbette Sayın Erdoğan ile Fethullah Gülen'in arasının bozulduğuna dair bu dönemde yorumlar yapılmaya başlandı. Ama her sıkıntılı ilişkide olduğu gibi hemen taraflar kimse aramıza giremez, boşuna başbakanla hoca efendinin arasına girmeye kalkmayın diyerek sanki ortada bir şey yokmuş gibi bu durumu normalleştirmeye çalıştılar. Ama biz biliyoruz ki hiç kimse aramıza giremez, aramızda hiçbir şey yok deniliyorsa aslında aranıza birilerinin girmeye başladığının bir göstergesidir. Ve nitekim iki bin on üç yılının yazından itibaren mevcut iktidar ve o dönemin Sayın Başbakanı Erdoğan, cemaatin insan ve finans kaynağı olan dershanelerin kapatılacağına yönelik bir açıklamayla artık bu çatışmanın gizlenemeyecek bir noktaya geldiğini neredeyse kamuoyuna ifşa etmiş oldu. Ardından tabii ki bu haberlere Zaman Gazetesi manşetten günlerce karşı çıkan yayınlar yaptı. yirmi beş Kasım iki bin on üçte Ekrem Dumanlı Başbakan'a açık mektup, tarihe kısa bir not düşmek için başlıklı bir yazı kaleme aldı. Sonra da Fethullah Gülen Herkül nokta org sitesinden hiç durmadan yürüyeceksiniz başlıklı çok kötü şeyler duyabilirsiniz, rica ediyorum ben aynıyla mukabelede bulunmamak lazım şeklinde açıklamaları yayınlandı. Ardından yirmi sekiz Kasım iki bin on üçte Taraf gazetesinde Mehmet Baransu imzalı Gülen'i bitirme kararı iki bin dört M G K'da alındı haberi yayınlandı. Buradaki amaç AK Parti'nin cemaati tasfiye etme operasyonunun yeni olmadığını, iki bin dört yılındaki M G K kararına Dayandığına dair bir algı çalışması yapılmaya çalışıldı. Elbette hükümete yakın isimler de bunun iki bin dört yılındaki M G K ile bir ilişkisi olmadığını, onun yok hükmünde olduğunu ifade ettiler ve Sayın Erdoğan da bunu iddia etmenin vatan hainliği olduğunu ileri sürdü. Gerilimin zirveye çıktığı on beş Aralık günü Adalet ve Kalkınma Partisi Milletvekili Hakan Şükür zehir zemberek bir mektupla partisinden istifa etti. İki gün sonra da on yedi Aralık'ta rüşvet ve yolsuzluk operasyonu başladı. Nasıl AK Parti'nin dershanelerle ilgili yasal çalışması eğitim sisteminde bir iyileştirmenin aracı değil, tersine düştüğü yapıyla mücadele etmenin bir aparatı idiyse on yedi Aralık operasyonu da elbette bir adalet arayışı, temiz eller operasyonu değil, ters düştüğü iktidar ile bir mücadele aparatı olarak kullanıldı. Ama on yedi yirmi beşin iktidarla, sivil bir iktidarla devlet içerisinde çöreklenmiş bir yapının mücadelesi olduğu gerçeğiyle beraber on yedi yirmi beşin aynı zamanda bir yolsuzluk, aynı zamanda bir rüşvet ve aynı zamanda bir hırsızlık operasyonu olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz. Niye? Çünkü o dönemin üç bakanı bir daha kayıplara karıştı. Adalet ve Kalkınma Partisi geleneğinde biliyoruz ki milletvekilleri, bakanlar zaman zaman görev yapar, zaman zaman dinlenmeye alınır ama bir müddet sonra tekrar siyaset sahnesine çıkarlar. Ama bu dört bakan her nedense sırra kadem bastı. Bu da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu bakanlara sahip çıkamadığının bir göstergesiydi. Yine ayakkabı kutularında bulunan paraları, bu paraları polis yerleştirdi diye ilk başta beyanatlarda bulundular. Ardından takipsiz kararı verilince de bu paraları faiziyle beraber geri almaktan da geri durmadılar. Yani o güne kadar polislere ait bu paralar diyen kişiler takipsiz kararı ortaya çıkınca o paraları faiziyle beraber geri almış oldular. on yedi yirmi beş Aralık sürecinde hükümet, yargı, emniyet cephesinde karşılıklı meydan okumalar oldu. Bugünlerden, yani bu yapıdan sonra da paralel yapı ismiyle devlet içerisinde ayrı bir yapının olduğu hükümet tarafından da itiraf edildi. Ve bunun yargı içerisinde olmasını ise asla kabul edilemeyeceği ifade edilmiş oldu. yedi Ocak iki bin on dörtte İzmir Liman İşletmesi Müdürlüğü başta olmak üzere birçok adrese operasyonlar yapıldı. on beş Ocak'ta İstanbul'da, yirmi bir Ocak iki bin on dörtte Amasya'da, yirmi bir Ocak iki bin on dörtte İstanbul'da benzeri operasyonlar yapıldı. Yine bir Ocak iki bin on dörtte Hatay'da, on dokuz Ocak iki bin on dörtte Adana'da MİT tırları operasyonları yapıldı. yirmi bir Şubat'ta Adalet ve Kalkınma Partisi muhalifleri susturmak için kullanmış olduğu özel yetkili mahkemeleri yirmi bir Şubat iki bin on dörtte bizzat kendisi kaldırdı. Ve o güne kadar Ergenekon balyoz davalarının savcısıyım diyen Sayın Erdoğan, Adalet ve Kalkınma Partisi eliyle yapmış olduğu kanuni düzenlemeyle tutukluluk süresini beş yılla sınırlandırdı. Ergenekon ve balyoz gibi davalardan uzun bir süreden beri cezaevinde olan kişilerin dışarı çıkarılması sağlandı. yirmi beş Şubat iki bin on dörtte Telekomünikasyon İşleri Başkanlığı'na yeni yetkililer veren bir internet yasası mecliste kabul edildi. Niye? Çünkü aynı günlerde çarşaf şaf tapeler ve dinlenme ses kayıtları yayınlanıyordu. Hükümet Zülfü Yare dokunan, hukuksuz olduğuna inandığım bu ses kayıtlarının yayınlanmasını istemedi. Ardından da Selam adlı örgüt Gerekçe gösterilerek yapılan dinlemeler ortaya çıktı. Yani yasakladıkları dinlemeler aslında devlet yargı içerisine çöreklenmiş bir örgütün zamanın gelince lazım olur diyerek yasal dinlemelerle yapmış oldukları kayıtlardı. İletişim Başkanlığı yedi Mart iki bin dörtte bir açıklama yaptı. iki bin on iki ve iki bin on üçte beş yüz dokuz bin kişinin dinlendiğini itiraf etti. Ve bunlar içinde iki yüz on yedi bin sekiz yüz altmış üç mahkeme kararı çıkartılmış olduğunu ifade etti. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin vesayet odaklarını yıktık, şöyle geliyoruz böyle geliyoruz dediği dönemde beş yüz dokuz bin kişi kanunsuz bir şekilde dinlenmiş ve Adalet Bakanı, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bakanı olmasına rağmen haberleri olmadan iki yüz on yedi bin sekiz yüz altmış üç mahkeme kararıyla dinlenme yapılmıştı. Dolayısıyla on dört Aralık iki bin on dörtte ise İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul dahil on üç ilde eş zamanlı polis operasyonları yaptı ve cemaatin Hidayet Karaca ve ben Ekrem Dumanlı gibi isimlerin olduğu kişilere karşı bir operasyon düzenledi. Bir kısmı tutuklandı, bir kısmı serbest bırakıldı. Ve bu süreç on beş Temmuz iki bin on altı hain askeri darbe kalkışmasına kadar gidildi. O hal ilan edildi ve o hal ile başlayan süreçte sadece askeri darbeye karışanlar değil, maalesef birçok muhalifin de tasfiye edildiği bir süreci beraberinde getirdi. Kurunun yanında yaş dayanan rahatlığıyla bir süreç yönetildi. Terör örgütüne yönelik üyelik, iltisak, irtibat gibi kavramlar iktidara yakın kişiler veya iktidar mensupları için farklı, iktidara karşı kişiler için farklı bir şekilde keyfi uygulamalara yol açtı. Adına FETÖ borsası denilen iddialar iktidar partisine yakın milletvekilleri tarafından da dile getirildi. İktidara yakın kimi veya yakınları olunca bu kriterler maalesef çok daha fazla keyfi uygulandı. on bir Ekim iki bin on altı tarihinde Sayın Bahçeli hem bu hukuksuz durumun hem de darbenin ortaya çıkması üzerine grup toplantısında tarihi bir çağrıda bulundu. Bugünlere nasıl geldiğimizi ifade etmek için o sözleri alıntılıyorum. Sayın Bahçeli on bir Ekim iki bin on altı tarihinde iki bin on dört yılından itibaren Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle birlikte fiilen anayasayı rafa kaldıran uygulamaların yanlışlığını tespit ederek bir kısım değerlendirmelerde bulundu. Ülkede hukuksuz, kanunsuz ve anayasaya tamamen aykırı bir yönetim modelinin tescil edildiğini ifade ederek bu durumun Türkiye'nin mukavemetini ve esnemesini zayıflattığını, ülkeyi zor bir duruma düşürdüğünü ifade etti. Ve Sayın Bahçeli bu durumun bir an önce ortadan kaldırılmasını, çünkü ülkenin bir beka sorunuyla karşı karşıya olduğunu ifade etti. Sözlerine devamla Sayın Bahçeli, anayasanın nasıl değiştirileceği anayasal hükümlerle belirlenmiştir ve kesindir. Fiili durum ve dayatmalarla anayasanın değişeceğini iddia etmek, anayasayı rafa kaldırmak eğer gaflet değil ise vahim bir art niyetlilik ve sinsi bir tezgahtır dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin darbe sonrası beka mücadelesi verdiği bugünlerde siyasi iktidarın ve devletin en tepesinde bulunan Cumhurbaşkanı'nın hukuka ters düşmesi geleceğimiz açısından çok mahzurlu, çok tehlikelidir diyerek iki alternatifin bulunduğu bir yol ortaya koymuş oldu. Birincisi ve M H P açısından da en Doğru ve sağlıklı olduğunu ifade ettiği Cumhurbaşkanı'nın fiili başkanlık zorlamasından vazgeçerek yasal ve anayasal sınırlarına çekilmesi. Şayet bu olmayacaksa da fiili duruma hukuki boyut kazandırılabilmeyle ilgili bir sürecin bir an önce başlatılması gerektiğini ifade etti. Her gün suç işleyen bir iktidar kabul edilemez dedi Sayın Bahçeli. Bu durum karşısında AK Parti'nin başkanlık sistemiyle ilgili bir inancı ve inadı varsa bunu da meclise getirmelerini talep etti. Dolayısıyla Türkiye Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine Türkiye'nin bir ihtiyacı olduğu için, mükemmel bir yönetim sistemi olduğu için, olağanüstü olduğu için geçilmedi. Olağanüstü şartlarla bu sisteme geçmek durumunda kaldık. Ve bu sisteme geçmemizin temel sebebi Sayın Erdoğan'ın başkanlık sistemindeki ısrarı hem partisini hem devleti hem de hükümeti yönetme arzusundan kaynaklandı. Yeni bir seçimden çıkmış, beş yıllık bir süreyle iktidar olmuş, ortaklarının desteğiyle de olsa meclis çoğunluğunu elinde bulunduran bir iktidar bugün söylediğimiz sözlere kulaklarını tıkıyor olabilir. Ama emin olun ki ilerleyen zamanda nasıl Türk tipi ekonomik modelden çıktıysanız Türk tipi başkanlık sisteminden de çıkmamız gerektiğini bizzat siz bile dile getirmeye başlayacaksınız.